İstanbul'dan sevgiler değerli arkadaşlarım. Hayata dair konuşmayı seçtim çocuklar üzerine. Küçücük yaştan beri iki oğlum var. İkisi de çalışır değerli arkadaşlarım. Demir ticaretiyle uğraşıyoruz. Küçük oğlum hevesli. Ona çalışmayı çalışmayı seçiyor. Büyük oğlum iç mimar. Ee, okurken bile çalıştı. Arkadaşları daima onlara güvendi. Evlerini, ofislerini yaptırdılar. Para kazanmayı üniversitedeyken öğrendi. Üniversitede okurken bile para kazanmayı öğretin çocuklarınıza. Gidip e, alışveriş etmeyi, mekanlarda boş yere para harcatmayı değil, para kazanmayı öğretelim hep birlikte Gülnaz Özkul'la. Çünkü bu ileride hem iş hayatına, hem aşk hayatına, hem sosyal hayatına yansıyacak. Merhametli olsun çocuklarımız. Bütün çocuklarımızda I Q var ama ilk E Q olsun. Duygusal zekalarını güçlendirelim. Merhametli olsunlar değerli arkadaşlarım. Merhametli olan çocuk evine gelen yardımcısına, patronuna, ailesine saygılı olur. Saygı para enerjisi oluşturur değerli arkadaşlarım. Lütfen merhametli olmayı seçelim çocuklarımızda. I Q herkeste var. Duygusal zekası olsun. Hepinizi çok seviyorum. Bunlara katkı, bunun için katkı vermeyi seçtim. İstanbul'dan sevgiler. Tüm çocuklarımız, bizim çocuklarımız. Katkı vermek benim için şereftir. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.